Uzmanlar bu duruma ne diyor? Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Bengi Başer'le konuşacağız. Bengi Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk Ayda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bengi Hocam, uzun süredir aslında maske takmamız gerektiğini söylüyordunuz. Yaklaşık 2,5 yıldır bizler maske takıyoruz. Nasıl takılması gerektiğini bu ekranlardan söylemiştik. Şimdi de Sayın Sağlık Bakanı artık maskelerin çıkacağı yönünde bir açıklama gerçekleştirdi. Kapalı alanlar hariç değil, havalandırmaları güçlü olmayan kısımlar hariç değil, mutlaka oralarda maske takılması gerekiyor. Ama erken alınmış bir karar mı? Çünkü hem vaka sayılarında hem de vefat sayılarına baktığımızda sizce biraz daha maske takılmalı mıydı? Siz ne düşünüyorsunuz bir uzman olarak?
Ayda Hanım, tabii dünyada artık gevşemenin sinyalleri var. Birçok ülke gevşiyor. Ancak bakıyorsunuz aşılama oranları bizden çok daha yüksek ve sadece aşılama oranı da değil, yapılan aşılar da önemli. İşte bir Danimarka'ya bakıyorsunuz, işte İsviçre, İsveç'e bakıyorsunuz, Fransa, Amerika'ya, Kanada'ya. Çoklukla mRNA aşıları ve bizden çok daha yüksek. Danimarka dediğiniz yerde %90 iki doz, işte üçüncü doz %60'larda aşılama oranları oluyor. Ama bize baktığımızda biz ne yazık ki mesela bir Hong Kong örneği gibiyiz. Hong Kong'da bizim gibi Sinovac aşısı, inaktif aşı kullanıldı ve Omikron'dan sonra efektivitesi, koruyuculuğu düşmüş bir aşı olduğu için ve özellikle de aşılama oranı da bize benzer oranlarda ve kalabalık bir şehir olduğu için şu an dünyada azalırken gevşemelerle Hong Kong'da vakaların korkunç artışı ve ölümlere sahne oluyor ortam. Şimdi iki grup var. Biz aslında hem inaktif aşıyı yoğunlukla kullanmış hem aşılamada aslında güçlendirici doz dediğimiz aşılamada %30'larda ancak olan 5 milyon insanını aşılamamış, 24 milyon aşı hakkı gelmesine rağmen gitmemiş bir ülkeyiz. Dolayısıyla bizim böyle bir durumda aslında elimizde maske, mesafe kuralı, hijyen kuralı dışında çok da bir şey kalmıyor. Şimdi maskeyi kapalı ortamlarda yasaklı açalım, kaldıralım dediğinizde ve havalandırma iyi değilse gibi bir ibare koyduğunuzda biz 2 yıldır nerelerde ne kadar havalandırma ile ilgili iyileşme yaptık? Bunu saptamak zor. Elimizde bir karbondioksit dedektörüyle mi gezeceğiz? Çok zor. Bu çok kaotik bir ortam yaratır ve sonuç itibariyle mesela daha sonraki açıklamada toplu taşımada takılacak, hastanede takılacak, tiyatroda gibi. Ancak başında biz kapalı ortamları havalandırmanın iyi olduğu yerler dışında, iyi olduğu yerler de ancak işte çıkarabiliriz. Diğer yerlerde takılacaktır gibi bir açıklama gerçekten çok büyük karmaşa yaratır. Ve ne olursa olsun emin olmadan, aşılama oranlarımızı artırmadan ve işte COVID tedavisindeki ilaçların çok yaygınca kullanılabilir.
Evet.
İşte Paxlovid gibi, Molnupiravir gibi.
artışı olmadan bizim böyle bir harekete, eyleme geçmemizin çok doğru olmadığı kanaatindeyim.
Evet, peki HES kodu Bengi Hocam sadece maske değil, HES kodları da kaldırıldı.
Ve ben hep bu sinyali veriyorum. Evet. Evet.
Aslında HES kodları birçok yere girerken aşılı olup olmadığımızı ya da negatif pozitif olup olmadığımızı yansıtıyordu.
O da.
HES kodu kararı sizce erken alınmış bir karar mı? Sonuçta herkes telefonuna yüklemişti ve alışmıştık da barkod göstermeye.
Çok doğru.
Ne dersiniz?
En azından caydırıcıydı. Mesela Fransa evet bir takım yasakları kaldırıyor, Kanada. Ama sizin eğer o 3 aşınız yoksa size nefes aldırmıyorlar Hande Hanımcığım. HES kodu da en azından bunun bir garantisi gibiydi dediğiniz gibi. Bunu düşünsenize kaldırıldı. Birileri ev testiyle belki pozitif olduğunu anladı. Ya da pek çok insanımız ben gripim diyor, test bile yaptırmıyor. Semptomu yok, test yaptırmıyor zaten. Zaten bulgusu yoksa test, o da kalktı. Sınıflarda işte iki öğrenci varsa kapanıyordu, onlar kalktı. Yani sonuçta hasta ortalıkta rahatça gezebilecek. Maskesini havalandırması iyi bir yerdeyim ben deyip takmayacak. Demin ben başka bir kanalda da canlı yayında aynı şeyi söyledim. Bana Twitter'dan bir takipçimin verdiği örnek çok çarpıcı. Dün daha bu kararlar alınır alınmaz akşam taksiye binen bir takipçim şunu diyor. Taksi şoförünün maskesi yoktu. Uyardım. Hanımefendi burası havadar, camı açtım deyip taktıramadım diyor. Şimdi o kadar ikilem yaratan ve o kadar kaotik bir ortam yaratan bir durum ki dediğiniz gibi HES kodu en azından bir caydırıcı etkiydi. O da yok. Yani biz aşı karşıtlarının, maske karşıtlarının ekmeğine güzelce yağımızı sürüyoruz. Onları mutlu bir şekilde, hepsi çok mutlular. İşte maskeleri çıkaracaklar için, ancak karşıda bağışıklık sistemi düşük, aşısını yaptırmamış, kronik hastalığı olabilecek bir insanın, işte bugün hala 200'lerin üzerinde ölümler varsa bu insanın onlardan biri olabileceğini düşünmeyen bir güruha istedikleri ortamı yaratmak ne kadar vicdani ve ne kadar etiktir, bunu hakikaten sorgulamak gerekiyor.
Evet. Evet. Bengi Hocam, siz şimdi güzel bir örnek verdiniz, taksi örneğini verdiniz. Benim de aklımda olan bir soruydu. Çünkü maskeler kalktı denilince aslında küçük ortamlarda işte her zaman belki gittiğimiz taksi, otobüs, bu tarz ulaştırma araçlarındaki maskenin önemini defalarca vurgulamıştınız. Ama şimdi akıllarda şöyle bir soru işareti var. Okullarda da maske takılacak mı? Öğrenciler maske takacak mı? Çünkü biliyorsunuz çocuklar zaten bizim altın geleceğimiz, onların sağlığı bizler için çok çok önemli. Ama o maske takarken de karbonmonoksit solumaları ailelerin hiç de gönlünden geçen bir durum değildi. Keza öğretmenlerin de öyle. Şimdi ne yapacak öğrenciler, öğretmenler maske takmaya devam etmeliler mi?
Bakın, karbon monoksit soluma diye bir şey. Biz günde 13 saat, bizim cerrahi ekiplerimiz saatlerce ameliyata girer maskesini çıkarmadan. Ben günde yaklaşık 12-13 saat pek çok kereler çalışıyorum.
Bengi hocamızın bağlantısı düştü değerli izleyiciler. Bir kez daha bağlanalım. Rejideki arkadaşlarımdan rica ediyorum. Bu sorunun da cevabını almış oluruz hiç olmazsa. Ama o sırada pandemide yeni dönem tartışması dedik değerli izleyiciler. Bu pandemi yeni dönem tartışmasında şimdi yerine maske ve HES kodlarına evrildi. Tekrar Bengi hocamızla birlikte olacağız. Bengi hocam, bir gidip geldiniz.
Kusura bakmayın, bağlantı koptu Hande Hanımcığım.
Hemen ben son sorumun cevabını alayım sizden.
Evet. Hande Hanımcığım, o zaman bizim karbon monoksit zehirlenmesiyle falan bugün aranızda olmamamız gerekiyordu. Bunlar çok yanlış inanışlar. En kötü ihtimalle şu olur. Biz bunu da söylüyorduk. Bazı ülkeler zorunlu tuttu. Sınıflarda çok ucuz olan karbondioksit dedektörleri olabilir. Arttığında doz hemen havalandırma olur. Veya çocukları bir saatte bir teneffüse giderler, hava alırlar, maskesini açar dışarıda girerler. Bunlar bir engel değildir. Asıl sorun okullar Covid kaynıyor. Biz 5-11 yaşa daha aşı bile yapmıyoruz. 12 yaşa kadar aşılamada oldukça düşük gidiyoruz. Long Covid denen bir gerçek var. Covid geçirmiş, hafif geçirmiş çocuklarla dikkat bozuklukları gibi pek çok sorunlar da birlikte gidiyor. Kaybettiğimiz çocuklarımızı söylemiyorum bile. Onun için dediğim gibi bizim şu koşullarımızda ne yazık ki en önemli şeylerden biri maske. Bakın aşılamayı artırırsınız. Yine o birçok ülkedeki gibi 80-90'lara çıkarırsınız 2 dozu. 3 dozda %55-60'lar yaparsınız. Açarsınız. Ama HES'iniz olmaz. Aşı zorunluluğunu kullanarak yaparsınız bunu. Ancak bizim her şeyimiz karman çorman oldu Hande Hanım. Yani diyecek söz bulamıyorum burada. İnşallah çok acı sonuçlarıyla karşılaşmayız bu erken alınmış kararların.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Bengi Başer bizlerle birlikteydi değerli izleyiciler. Maske ve